Hocam bu fight'ımızı kayda aldım. Arkamızda bir köylü güruhu. Senin liderliğinde gidiyoruz.
Aslanlarım yola devam. Baş, başkomutan ben. Yanımda da general. Geyik avlıyor.
<laughs> Onu da misledi. <laughs>
Yani general dedik zaten. Vurmasını beklemiyorduk. <laughs> Savaşı yönetecek.
Bir şey diyeceğim. Sen burada kal, ben bir scout atıp geleyim, kaç kişiler.
Tamam. <clears throat> Ben bizim köylüleri buraya yerleştirdim. Arkamızda duracaklar.
Aa, kalabalıklar abi.
Vision alalım. Vision'da çok, çok kalabalıklar.
Abi. dokuz, dokuz, on, on bir kişiler.
Çok kalabalıklar. Bizim bunları öte kayıtlamamızı engage edemeyiz. Engage edemeyiz.
Bizim bizim engage etmemiz lazım.
Öte öte kayıt.
Köylülerin engage etmemesi lazım bunlara.
Evet evet evet. Öte öte kayıtla.
Biri indi.
Siksen yenemeyebiliriz bunu bizim ya. Aynen melecileri çek, melecileri çek. Okçular arkada kalsın. Gel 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 bizim köylülere doğru gel. Sık oradan. Çaprazımdasın, sık. Tamam, ben engage'deyim.
Melee var burada benim yanımda da ya. Beni kite'lıyor. Beni kovalıyor. Disengage olamıyorum adamdan.
Sıkıntı yok. Hodri meydan yapıyoruz şu an.
Birine headshotladım köylülerin arasından. Harbiden Hodri meydanla aldık burayı. Geliyorum. Lan enerjim bitecek koşarak.
Düşman, düşmanı evvelallah Mohaç'ta yendik bugün.
One-handed'ım iki oldu sonunda. Kaybımız var mı?
Bu güzel kombatı. Yok.
üç yüz doksan renown geldi.
Bu güzel kombattı ya.
Temiz savaştık ya. Beni çok kötü bir, bir tane melee kovaladığı için bir şey yapamadım ya. Bu fight
Ama şey güzel oldu. Düşmanın o evet, düşmanın engage'inden kurtarmazsaydık o bizi sıkıntıya düşer.
kite'lamamız değil mi?
Çünkü hepsini bir anda dan diye girsek yarrağı yemiştik bu arada.
Çok fazla loot var bu <laughs> arada, benim yerim yok.
Ben şeye koyuyorum ya. Köylülerin envanterine koyuyorum. Sonra eve yolla.
Ee,
Bir tane bir tane bayağı arkada ölmüş birisi ya. Bir tanesini daha gelemeden zaten indirmişiz.
onu ben öldürdüm işte.
Onun loot'una ben şu an ya.
Dedim ya tam gelirken birini vurdum diye. Ya bizim, heh, benimkiler geliyor. İki tanesi kendime seçtim loot vereyim diye, herif gelemedi bir türlü.
Aa, companion ayırabiliyormuş muyuz lan?
Evet.
Nasıl ayırdın?
Yeni ordu oluşturdum. Tıs.
Aa, okey, mantıklı. Army oluşturunca
Ya veremiyorum ki, herifin envanterinde log var.
e, çok mantıklı lan. Biz o zaman görevlere köylülere ayırırız. Specialty'li şeyleri öyle basarız. Ee,
Tamam siz gidin ya. Bunlardan bir bok olmuyor. Nerede ordu tabi? Dağıt bunları, dağıt.
Ben de sipsi attım hepsini.
Heriflerin envanterinde log var. Savaşa öyle gelmişler.
<laughs> Evet bu arada. Oğlum köylü diyorum lan. Gelin lan dedim geldin lan amına koyayım. Ne bekliyordun?
Hı, tamam aldım Bluetooth'da. Let's go.
Allah Allah.
Bir kişi daha alabiliyoruz.
Temiz.
sekiz yüz yetmiş olduk.
Bir tane al ya. Sen görev yapıyordun zaten.
Su ha smoked meat var mı? Bana paso smoked meat lazım. İki tane var bende.
Ben de kaç tane lazım sana?
Beş lazım. Yani üç tane daha lazım.
Var. Üç tane var gel.
Geliyorum.
Atıyorum. Atıyorum yere.
Olduğun yere bırak.
Attım yere.
Tamam.
Olduğum yere bıraktım.
Okey.
Yolda göreceğim.